Evet.
Güzide, bu kaç lira biliyor musun sen?
Tabii işte on sekizde çarp ne kadar yapıyor? üç yüz altmış.
üç yüz altmış milyon.
Ya ben de üzülüyorum adamın elinden bu evi alacağım diye vicdan yapıyorum. Adam on yılda ailesinden gizli servet yapmış.
Hayatım bu servet değil. Bu büyük servet.
Doğru söylüyorsun.
Bana bak. Şimdi şöyle yapacağız. Bekle bir dakika. Evet. Bak şimdi ne göstereceğim sana. Şimdi birincisi boşanmayacağım diye diretmeyeceksin. İkincisi bu kadını avukatın olarak tutacaksın.
Elmas heves bu.
Evet.
Ama benim vekaletim Handan'da.
Hayatım Handan falan olmaz. Handan senin gibi vicdanlı, merhametli olmaz ondan.
Nazan buna kafa koparan elmas derler biliyorsun.
Aynen öyle. Ceyman Adası mı, Keyman Adaları mıdır nedir işte orada olan yirmi milyon doları ancak bu kadın çıkarabilir. Ay Güzide lütfen hiçbir şey görmüyorum, farkına varmıyorum falan diyorsun ya, gör artık ya. Boşanmayacağım deyince Tarık seni rahat mı bırakacaktı Allah aşkına? Bak kazık atmaya kalkmış sana. Videoda da gördün. Hatta ne diyor? Güzide'ye hakkının binde birini bile vermeyeceğim diyor. Güzide lütfen yalvarıyorum ya. İlk adımı sen at lütfen lütfen.
Bu adamın kafasını koparır değil mi?
Parçalara bile ayırır böyle silkeler atar. Sen çocuklarının hakkını o Yeşim denen kadına mı vereceksin ha?
Anne.
Ozan neredesin oğlum?
Geldim. Evin önündeyim zaten. Ne oldu? Ya sen ne diyorsun anne ya? Ya bu adam babamın şimdi... Ya biz bunu nasıl bilmiyoruz? yirmi milyon dolar.
Evet.
Bu kadar parası var yani.
E tabii. Çocuğun dili tutuldu. Haklı.
Anne telefonu verir misin?
Al. Ne yapacak telefonla? Yükleyecek.
Ee, videoları bilgisayara yüklü.
Atıyorum şimdi. Attım. Tamam, başlıyorum.
Başla başla hadi. Bak bunları küçükten büyüğe doğru sırala dayıcığım. En çarpıcılarını sona koy. Gitgide yükselsin heyecan.
Tamam tamam, öyle yapacağım.
Müzik koyacak mısın?
Olacak olacak. Müzik, yazı, anons hepsi olacak.
Müzik kesin olsun zaten. Müziksiz olur mu bu iş?
Evet. Ay yazı da olsun böyle döne döne gelsin, tamam mı?
Ha.
Tamam. Anons?
Anonsu kim yapacak?
Sen konuş dayı.
Oğlum ben beceremem öyle şeyleri. Nazo sen bu şey e, ses değiştiren programlar var diyordun.
Var.
O zaman ben yaparım. Ozi sen benim sesimi değiştirebilir misin?
Tamam yaparız. Kolay iş o.
Bir de iki kişiyiz. Bir on bin lira ister.
İstanbul'un ünlü avukatlarından otuz yıllık evli Tarık Yenersoy'un beş yıldır Yeşim Denizeren adlı kadınla gizli ilişki yaşadığını, bu kadından bir kızı olduğunu ailesi, yakın çevresi ve müvekkilleri biliyor.
Ne vereceğim?
Tarık Yenersoy'un kendisinin bilmediği şey ise uğruna yuvasını dağıttığı bu kadının onu nasıl bir tuzağa düşürdüğü. Buraya kadar izledikleriniz ailesinin, yakın çevresinin ve müvekkillerinin Tarık Yenersoy hakkında bildikleriydi. Ama bir de bilinmeyenler var. Ticaret davalarıyla tanınan Tarık Yenersoy, asıl servetini şaibeli şirketlerin bilançolarını düzenleyerek ve bu şirketleri satarak yaptı. Yaptığı her satıştan aldığı payların toplamının yirmi milyon dolardan fazla olduğu hakkındaki rivayetler arasında. İşte Tarık Yenersoy'un bilançolarıyla oynayıp satışına aracı olduğu şirketlerden bazıları. Beringo İnşaat, Zuten Güvenlik Sistemleri, Juro'da Yatırım.
Ay koy koy internete koy hadi.
Anne, ne diyorsun?
Koy battı balık yan gider.
Bu kadının sosyal medyası var mı acaba, böyle bir an önce göndersek de böyle kalp krizinden gitse kadın.
Şey mi diyorsun? Mintoni mi?
Evet. Yapabilir misin?
Ya ben Stalk'un kitabını yazmışım Nazan abla. Bulurum tabii. Sen bana bırak.
Elmas Hanım, buraya kadar geldiniz. Pazar pazar zamanınızı aldım. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim. Benim için davanın cumartesisi pazarı yok. Her gün aynı. Güzide Hanım, ben açık konuşmayı severim.
Ben de öyle, buyurun.
Çok iyi. Hiç öyle siz çok değerli bir hakimesiniz, başınıza gelenleri hiç hak etmemişsiniz, o yüzden bu davayı alıyorum falan filan böyle saçma sapan şeyler hiç söylemeyeceğim. Belki de hak ettiniz. Ben bilemem. Benim için haklı haksız zerre kadar önemi yok.
Önemli olan ne peki? Para mı?
Öyle. yirmi milyon dolar büyük para.
Alabilir misiniz?
Söke söke. Biraz uzun sürer ama sonunda mutlaka alırım. Siz sabırlı olun yeter.
Sabrederim.
Ama yarısını da ben alırım.
Yarısını.
Çok diyorsanız hiç devam etmeyelim.
Yok, hayır. Hayır, demiyorum. Paranın benim için bir önemi yok zaten.
Onun farkındayım.
Elmas Hanım, benim kocam bütün değerlerimi, hayatımı mahvetti. Bunun bedelini ödemesini istiyorum. Bir lokma ekmeğe muhtaç olmasını istiyorum.
O zaman anlaştık.
Anlaştık.
Şu andan itibaren Tarık Yenersoy'la konuşacağınız her kelimeden haberim olacak. Sizi nasılsınız demek için bile arasa bileceğim.
Tamam, merak etmeyin.
Bana güvenin. O yirmi milyon doların bir kuruşunu bile bırakmayacağız.
Benim için önemli olan bu işte. Görüşürüz.
Aa, abla, abla.
Hı.
Bu Elmas Heves değil mi?
Evet, sen nereden tanıyorsun?
Ay evliliği yolunda gitmeyen bütün çiftler bilir bunu abla. Kafa kopartan avukat diye namı var bunun.
Evet, biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim, bir dur. Yoksa sen bunu mu tuttun?
Evet, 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 evet.
Hı? Gerçekten mi? Avukat diye bu.
Tarık'ın yirmi milyon dolarını onun sayesinde alacağız.
Gerçekten.
Yapma, yapma şunu. Şşt, evin önünde. Delirme Ümit.
Açma bak bak.
Ümit.
Efelenmemi gör, efelenmemi gör.
Şşt, bana bak. Şşt. Hadi kendi kendine deli gibi gel böyle.
İyi pazarlar Güzide.
Sana da iyi pazarlar.
Bak niye aradım seni? Ee, mezat varmış bugün. Ee, bu kitap ve efemera mezatı.
Aa nerede?
Bizim buralarda ya şeyde. Ee, sahilde bir sahaf var orada. Ee, ikinci el nadir kitaplar var. Ee, efemera malzemeleri var. Osmanlıca eserler falan.
Ne zaman peki?
Ne zaman? Birader kaçta başlıyor mezat?
Üçte abi.
Üçte başlıyormuş. Gelir misin?
Gelirim gelirim.
İmzalı kitaplardan mı var?
Var tabii abi. Asıl kıymetli olanlar onlar zaten.
Bak imzalı kitaplar da varmış.
E tamam e, sen bir bak e, işaretle. Sonra alırız.
Hadi görüşürüz.
Efendim?
Tarık Yenersoy.
Evet benim, buyurun.
Elmas Heves ben. Adımı duymuşsunuzdur diye tahmin ediyorum.
Evet. Ne istemiştiniz?
Karınızın boşanma avukatı benim. Çok yakında karşı karşıya geleceğiz. Şimdiden bilin istedim.